Sanayi sitesinde oksijen tüpü patladı, bir kişi hayatını kaybetti, 3 kişi de yaralandı. İstanbul Başakşehir'de bulunan İkitelli Esenler Sanayi Sitesi'ndeki bir iş yerinde henüz bilinmeyen bir şekilde tüp patlaması meydana geldi. Patlamada bir kişi hayatını kaybederken 3 kişi de yaralandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Yaralılar ilk müdahalelerinin ardından hastaneye kaldırılırken ekiplerin çalışmaları devam ediyor. İkitelli Esenler Sanayi Sitesi'ndeki patlamaya ilişkin İstanbul Valiliği yazılı açıklama yaptı. Açıklamada saat 10 sıralarında Başakşehir ilçemiz İkitelli Organize Sanayi Bölgesi Esenler Sanayi Sitesi 1. blokta araç tamir bakımı yapılan bir iş yerinde patlama meydana gelmiştir. Olay yerine ivedilikle itfaiye, güvenlik, sağlık ve AFAD ekiplerimiz sevk edilmiştir. Alınan ilk bilgilere göre olayda maalesef bir iş yeri çalışanı hayatını kaybetmiş, 3 işçi de yaralanmıştır. Yaralılar 112 acil sağlık ekiplerimizce Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ne sevk edilmiş olup ekiplerimizin olay yerindeki çalışmaları devam etmektedir. Olayda hayatını kaybeden vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Konuya ilişkin tahkikat başlatılmıştır ifadeleri yer aldı.